Başı duman bir dağın mor gölgesi, ne isimsiz bir kayığın maviyi delen seyr-ü seferi. Fikrin tutsak, sözün esirse, zihnine barikat kurulmuş, iradene diş geçirilmişse ve köylüsü, işçisi, emekçisi olduğun yurdunda konuşamıyorsan özgürce, isimsiz bir yabancısındır sen kendi öz memleketinde. Ne bir alevle kül olacak nafile zenginliğin, ne bir gün seni terk edecek nankör güzelliğin. Sesin kısık, düşün tutsaksa, cefan ciğerine oturmuş, sefana el konulmuşsa ve kadını, erkeği, evladı olduğun yurdunda okuyamıyorsan bir şiir gönlünce, yolunu kaybetmiş bir misafirsindir sen atadan miras toprağında. Sen buğusu sabahtan taze gözlerle ve gülümseten bir açlıkla yarını bekleyen güzel çocuk. Ne bugünün kaygısız telaşları, ne yarının gölgesi düşecek korkuları, ne de önüne sıra sıra dizilecek zalim düşünce cellatları. Kana kana okuyor, iştahla bilgiyi kovalıyorsan, hakkın için direniyor, düşmanını sabrınla yakalıyorsan ve egemenlik ruhun olmuş emanetin yemininse, mağrur bir efendisindir sen bu rengi kırmızı beyaz güzelim vatanda. Atatürk yolun, her günün bayram olsun çocuk.